Alo?
Şu sıralar nasıl hissediyorsun?
Batmış gibiyim.
Evet evet, ben de bunun için aradım zaten. Bu durumda olan tek kişi sen ben değiliz. Binlercesi, belki de milyonlarcası var. Ama eğer ki istersek buna karşı çıkabiliriz, değil mi?
Ne istiyorsun?
Çok bariz değil mi? Birlik olmayı. Ve sen de bu birliğin içindesin. Sana ihtiyacımız var. Lütfen.